Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ali. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ablamla beraber Minecraft'ta Hide and Seek oynayacağız arkadaşlar. Ama bu Hide and Seek olayını biraz büyütmüş gibiyiz. Evet arkadaşlar, ablam geldi. Kendisi burada bir önceki videodan ya da daha yüklemediysem bir sonraki videoda göreceğiniz Manhunt videosunda da kendisi zaten konuk olmuştu. Şöyle map'i hemen size bir ara sahne girsin. Arkadaşlar amacımız bu map'te çoğu kişinin de anlayacağı üzere diamond olan bu map'te her yeri diamond bloklarla dolu. Biz de skinimizi diamond yaptık ve bu map'te kamufle olarak kovalayıcıdan saklanmayı deneyeceğiz. Anladım. Evet arkadaşlar, şimdi ilk başlayanı belirlemek için çark çevireceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi çarkımıza geçelim. Evet arkadaşlar, çarkımıza geldik. Plindav ve Shadow Fearless yüzde elli yüzde elli, şimdi ilk başlayanı seçeceğiz. Ve arkadaşlar ilk başlayan Plindav oldu. Hemen şimdi detayları öğretmek için Minecraft'a geri dönelim. Evet arkadaşlar, şimdi saklanmanın detayları arkadaşlar. Saklanan kişinin iki dakikası var. Eğer önceden iki dakikadan önce de saklanırsa saklandım diyerek başlayabiliyoruz hemen arkadaşlar. Evet, map'imiz zaten tanıtımda gördüğünüz şekilde bayağı detaylı, parkurlu, bol parkurlu. Ve bu arada arkadaşlar fark ettiğiniz üzere her yer diamond ve biz de diamond texture aldık. Yani saklambaç harbi bir saklambaç oldu. Evet, Plindav başlasın. Şimdi e, nereye bakayım? Tam buraya bakıyorum. iki dakikayı şimdi ekrana çıkmıştır. Başladık.
Çok şükür yarabbim.
Oh, oğlum şu su kadar güzel bir şey yok ya. Evet arkadaşlar, şimdi Plindav saklanmış. Bu arada hareket etmek arkadaşlar var ama sınırlı şekilde, yani abartmadan yönü yerimizi değiştirebiliriz. Mesela hareket etme şöyle var. Ee, mesela ben buraya saklandım. Bakın gördüğünüz üzere ben buradayım. Ee, o önümden geçti, şuradan geçti ve beni görmedi. O zaman yer değiştirebilirim. Bence böyle cuk oturdu. Evet, şimdi benim de onu yakalamam için e, ne kadar olsun? beş dakikam olsun ya da sekiz dakika ya da on olsun, bizim olsun.
Yok amına.
Evet arkadaşlar, yedi dakikamız var. yedi dakika ortak yolu bulduk. Ve şimdi bu dev gibi map'te ve dev gibi map'in de her yerinde ayrı bir saklanma yeri var. Zaten skin'i de şey. İşlerimiz bayağı bir zor. Bu kuleden başlayalım arkadaşlar ilk olarak. Evet, bayağı hızlı olmamız lazım arkadaşlar. Bu arada Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın. Her videoda söylüyorum ama Discord'umuzda felaket Robux ödülleri. Ana, buraya hangi zeki <laughs> yapmış ya? Buradan geçilmiyorsa mantıken o da geçmemiştir. Ee, Discord'umuzda arkadaşlar bedava Robux çekilişleri ve benzeri bir sürü ödüller de dağıtıyoruz ve Roblox'ta oyun geliştirme serimizin detaylarını ve Semi gibi verdiğimiz spoilerları Discord'da her şeyden önce elde edebilirsiniz. Bu arada arkadaşlar gördüğünüz üzere havai fişeğimiz de var. O yüzden oyunumuzun sesini hemen yüzde yüz yaptık.
yüzde yüz yaptık arkadaşlar. Yani havaya fişek basarsa görürüz. Bu ilk round olduğu için bayağı Discord Miscord derken vaktimiz bayağı gitti ama bakalım.
Havada kaldı ya ondan da.
Hemen arkadaşlar bir şu yukarıya bakalım. Pek çıkabileceğini sanmıyorum ama diyecektim ki. Bir şu eve bakalım. Abi çok zor bir yere saklandı ya. O bu her yerde saklanacak bir şey var. <laughs> Lan lan oğlum. Evet arkadaşlar hemen şuradan yukarı çıkalım. Abi. Çok hata yaptık ya. Ulan bir de buraya ben bir de ayrıyetten böyle saklanma yeri yapmışım. Dışarıdan da göremiyoruz yani. Ey yapamadım da. Çok güzel. Ha burada yokmuş, öğrenmiş olduk. Kulenin üst katına bakacağım. Alt katına bakmıştık. Şimdi ikinci kata bakalım. Abi de yanından geçmiş de olabilirim. O çok korkutuyor biliyor musun? Çünkü diamond olduğu için vurarak gitmek yasak olsun. O hile olur. Vurmayacağım o yüzden hiçbir yere. Vurursam yere vururum. O da alışkanlığım için arkadaşlar. Zaten bu kulenin dizaynını tamamen ablam yaptı. Ne kadar belli oluyor ya. O yüzden kulede olma ihtimalini daha çok düşünüyorum ben. O var ya, o katta net bir yerler daha var ya. Oğlum bu kat çok karışık. Bina değil labirent ki bu. Yine buraya geldik. Neyse hemen. Bir de mantara deneyelim. Mantarın alt katı. Labirentin alt katına hiç tamamen bakmadım ama. Bir dakika, ben bir yere bakmayı unuttum. Hocam bir şuraya da bakalım, yok. Çok az kaldı kesin dakikam. Bitti bitecek. Tahminimce. Ah! Buldum buldum. Vallahi buldum.
Ya ne var ya?
<laughs> Kaç dakikam varmış? üç dakika. dört dakikada buldum arkadaşlar. Allah! Tamam baba, sakin. Bu arada zor ya. Harbi zor oğlum. İlk tur şansım güldü. Tamam arkadaşlar, bir dakikayı Plindav'ın isteği üzerine. Bir dakikayı ne lan? iki dakikayı bir dakika yaptık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir dakikam başladı. Hemen bir yere saklanmam lazım. Ah. Tamam, kolaydan başlayayım hadi, saklandım. Evet arkadaşlar, şimdi ablamın yani Plindav'ın kaydını da açtık. Başla bu arada, süren başladı.
Başladı mı?
Başladı. Plindav'ın kaydını da açtık. Şu anda Plindav P O V olarak onu da göreceksiniz habire.
Önümden veya yakınımdan geçtiği an, çünkü ben önümü <laughs> görmüyorum gördüğünüz üzere. Önümden veya yakınımdan geçtiği an yer değiştirebileceğim. Discord'umuzun iyice bir reklamını yapayım arkadaşlar şimdi rahat rahat. Discord sunucumuzda arkadaşlar bakın, davet ederek Robux kazan sistemi, Steal a Brainrot, Grow a Garden gibi popüler oyunların çekilişleri. Ee, lan!
Lan.
<laughs>
<laughs> Oğlum çok basit oldu.
Ya bilerek basit bir yere saklanmıştım da bu kadar olacağını sanmıyordum ya.
Oha.
Ben düş ne düşündüm biliyor musun? Basit bir yere bakmaz.
İsmi gözüküyor buradan bakınca zaten.
Of ya, basit bir yere bakmaz diye.
Tamam, güzelmiş.
Evet arkadaşlar, paket olduk. Reklamı yine yapamadık doğru düzgün. Evet şimdi ben saklanıyorum. Bir dakikamız, bir dakikası var arkadaşlar. Bizim düşündüğümüzden daha hızlı oluyor şu an. Başla. İşte arkadaşlar. Sunucumuzun linki açıklamada var. Steal a Brainrot oyununun satışları için de item satış profilimin linki de açıklamada var. Direkt Gunslol linkim de açıklamada var. Oradan <laughs> linkini al. Oradan direkt tüm bağlantılara gidebilirsiniz kısaca. Gunslol nokta Gunslol slash S H D V Fearless, bu kadar. Discord sunucumuza gelin. Rahatınıza bakın. Gelmeyen çok şey kaçırır arkadaşlar.
Hazırım.
Evet, reis hazırmış. Hadi bakalım. Şöyle hemen buraya bakıp geçtik. Bu arada arkadaşlar bunu takipçilerle yapmamızı da istiyorsanız yorumlara yazın. Sırayla ekip üyeleriyle çekmeyi planlıyorum şu an. Takipçiler de istiyorsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Discord sunucumuza gelerek oradan da söyleyebilirsiniz. Discord demek.
Vurma.
Ha oğlum alışkanlık olmuş ya. Ay. Ben yine şu yukarılara bir bakayım. Çünkü buralar genelde unutabileceği bir yer. Of. Yok zor değil ya. Zor değil ya. Çok sayıyorsa. Yollara bakın yok. Bayağı avantajlı. Yan yok. Arkadaşlar gördüğünüz gibi tamamen yaptım. Yani bayağı iyi. O zaten çok zor. Aynı ses sol içine. Şu arada bakayım buradan çıkartalım. Her yeri boş bırakın şeylere. Bir at bakalım. Atmadım. Yan duvarların hepsine baktık. Bak şurada insan yapıyor. At bakalım bakalım bir dakika. Ondan önce. Yanımız bakalım. Bana ya. Bunlar çanta neyse. Hileli bir yaptım. Bir kısmı burada. Değil değil. Bu üstün bu avantajı çok iyi de. Kapalı yerde hiçbir şey yaramaz avantaj. Buraya saklanmamış. Çok yüksek ihtimal. Kapalı yerde ya.
Abi hemen şu kuleyi patlatmam lazım. Bu kadar şurada ya. Kulenin altına bak. Bak bak. Bak fena değil. Ha, meşale şeymiş. Bir dakika. Kaç dakika kaldı bilmiyorum. Şu an gözüküyor sadece. Hemen arkadaşlar. Her yerde ne şu burada ya. Oğlum bir burada görmüyorum. Burada hangi var? Allah aşkına. Hadi ya. Madem. Nereye bakalım, nereye bakalım, nereye bakalım, nereye bakalım. Hmm. Ne diyor? Şaka nasıl? Hava çekmiş. Allah Allah, insan şeyler ya. Hmm. Nereye bakalım? Nereye bakmak ya? Ama bak. Bak bak, yapımcı harika. Biliyorum, unutmuşum orayı. Yine geldim. Bak şuraya bakacağım, bakacağım, şimdi. Bir dakika arkadaşlar. Oğlum yaptığım ne bilmiyorum, buraya çıkmamış ki. Bir dakika. Ah be. Çok heveslenmişim burada. Bu mantar yapmadık. Burada okey. Ne yapınca olmuş? Yok yok yok. Ötüyor ötüyor. Ama nereye saklanmayı? Şuraya bakmam lazım. on saniye. Abi buralara bakmadım. Gitti.
Merhabalar.
<laughs> No way bro, no way. We you, we you. Abi yok, mavi olmamız çok avantajlı harbiden. Tamam, bir sıfır ablam öne geçti. Hemen arkadaşlar bakın çok güzel saklanacağım. Bu sefer af yok. Baba saklanıyor. Bir dakikamız başladı. Baba saklanacak ya, rahatta kalın. Tam saklandım.
Yakından geliyor da. Benim buraya çıkmam lazım. Muhtemelen orada ama ben çıkamıyorum. Bakın şuraya çıkmam lazım. Hop. Aa çıktım. Yes.
Kaç dakika? yirmi saniye.
Ya ben buraya gelmişim o zaman. Uf. Ya çok kötü ya. Merdiven sesini duydum. Aa gördüm. Gördüm.
Hayır hayır hayır.
Gördüm.
<laughs> No way, no way.
Orada. Oradasın.
Süre bit, süre bit. La bit ya, bit ya. iki saniye, bir saniye ya.
Tamam saklandım.
Ağır sattım ya.
Şey süreyi başlatmadım. Hadi bakalım. Bayağı zor saklandım.
Fark eder mi?
<laughs> Olsun ben söyleyeyim de.
Bu ne oğlum? Bunu kim yaptı ya?
<laughs> Mantar.
Bu nasıl mantar oğlum? Baba selamünaleyküm.
<laughs> Ya of ya.
<laughs> İşte bu be, daha iki buçuk dakika kala bitti bu iş.
Tryhard ya.
Oğlum öyle sana avans verince kazanacağım mı sandın lan?
Bence çok çok zordu bence.
Tamam baba, relax. iki iki toparladık, tamam. Bunu alamasaydık büyük zorttuk da.
Üçte mi kazanıyor? Sürekli unutuyorum ya.
Hmm. Troll mü yapsak arkadaşlar ya? Tamam başla.
Burada mı? Burada.
Allah ya, yakalandık tüh.
Arkadaşlar burada oluyor. Burada. Burada. Burada.
Baba relax ya.
Aha.
<laughs> Baba relax.
<laughs> Kaç dakika var?
Baba.
Kaç dakika var?
Baba ya.
Woohoo!
Baba gel P V P gel baba. O videodaki Manhunt öğreniyorum. Sinirlendiriyor ya. üç iki oldu arkadaşlar. Ve şimdi son round. Bulamazsam üç iki ablam kazanır. Plindav kazanır. Bulursam üç üç uzatmalara gider. Yok lan. Aynen sen saklanıyorsun, evet. Tamam hadi saklan. Evet arkadaşlar başladık. yedi dakikamız başladı. Dur bir dakika, saymam yedi dakikayı, dur. Time set atalım. Evet şimdi başladık. Hemen hızlıca bu sefer arkadaşlar üç üç yapıp uzatmalara bırakacağım bu oyunu. Yapamazsak Plindav kazandı. Minecraft Manhunt öğreniyorum videosunun öcünü almış olacak. Evet. Hemen üst kata çıkalım. Tamam. Abi şu açıkta bir yerdeyse hemen bir göz gezdirelim. Tamam. Eve bakalım. Hızlısından. <laughs>
<laughs> Merhaba.
Biliyordum var ya, sen evde olduğunu biliyordum. Çok hızlı.
Ya yürü git ya.
Dört buçuk dakikada, iki buçuk dakikada bulduk arkadaşlar.
Of ya.
Şimdi saklanıyoruz. Bu işi bitiriyoruz. Dört üç yapıp şimdi bulursa o kazandı. Yok yok öyle değil, öyle değil. Öyle değil. Birer round daha oynayacağız işte arkadaşlar. <laughs> Süremin başladı hemen. Bir dakikam başladı. <clears throat> Hemen akla gelmeyecek bir yere saklanmam lazım arkadaşlar. Ya da ters orantı yaparız. Yapacağız işte bir şeyler bakalım. Ah kafam. Bakmıyorsun değil mi lan?
Süre bitmedi mi ya?
Bitmedi abla, yuh.
Son yirmi saniye. Eyvah düştük. Planlar zortladı. Yakın bir yere saklanacağım direkt. Tam on saniye. on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört. Tam tüm süreyi kullanmadık. Başla.
Evet. Of ya. İnsan bir kopya verir.
Baba hayat nasıl? <laughs> Peder. <laughs> Arkadaşlar bakın yine risk alıyoruz. Hediyemiz olsun.
Hadi hadi risk alıyormuş. Arkadaşlar. Ya bulsam morali bozulacak. Ama bulmam lazım.
Evet. <laughs> Bulamazsın. Abin pro.
Sen niye çok hareket ediyorsun?
Ya bakıyorum sadece sana info. Beni görmeni sağlıyorum sen. Ne yapıyorsun ya?
Seni görmüyorum sağlamı, ben hiçbir şey görmüyorum. Arkadaşlar.
Ne oldu lan? <laughs> Ne oldu?
Bir dakika arkadaşlar. Hareket etme.
Hayır hayır gördün sen kaçabilirim.
Hareket etme.
Hayır gördün kaçabilirim.
Hareket etme.
Gördün diyorum kaçabilirim.
Hayır, hareket etme.
Hayır <laughs> bakma hile yap.
Ya buradaydın ya, buradaydın.
<laughs> Gördün kaçabilirim.
Buradaydın. Arkadaş kaç sürem var?
Bilmiyorum.
Bir yere mi gittin o zaman? Ya vallahi buradaydı. Buradaydı.
Hayır.
Nereye gitti? Arkadaşlar buradaydı ya.
Tamam arkadaşlar şimdi gerçek yerimize geçelim. Şöyle bakma ekranıma.
Gördüm ya.
Tamam relax.
Arkadaşlar buradan gitse gitse bir insan nereye gidebilir?
<laughs> Kaç dakika?
Buradaydı.
Bir buçuk dakika.
Vallahi buradaydı.
Ya bir dakika.
Gördü. Arkadaşlar da videoda gördü eminim.
<laughs> Gözler yanıltıyor abi seni.
Ya.
Abi çok hareket de etmedi bu çocuk. Atladı şuralara bir yere mi gitti? Ne yaptı bu? Kendini direkt aşağı mı bıraktı?
<laughs> Akşam öldüm ben ama. <laughs> Ablam gördü ya. Hatta bak caps'ten çektim şu an elimi. Tam geri bas.
Çekmedin be.
Lan oğlum <laughs> yazıyı yazarken nasıl çekmiyorum?
Al. Bu da insan paranoyak ediyor ya.
Kaç saniye? elli saniye vazgeçtim, yapmayacağım hiçbir şey.
Ses de yakında duydunuz.
<laughs> Baba arkadaşlar sakin olun.
Aa. Atlayıp mantara mı girdi?
Bizde bu round
Mantara mı girdi bu?
ShDwaLi aldı diyenler beğensin.
Aldım ben ya.
Plinda buldu diyenler yorum atsın.
Hadi ya.
İkisini de tahmin etmiyorum diyenler abone olsun.
Hii. Buraya girdim. Yok. Vallahi gördüm ben o çocuğu ya.
yirmi saniye. Caps'ten çektim, oyun bug'a girdi ha. yirmi saniye biraz avantaj sağlayalım hadi.
Ya.
Şöyle şöyle. Görür belki.
Arkadaşlar videoda var. Vallahi görmüştüm. Kayboldu çocuk. Yok ya. Ben pes ettim zaten. Bulamayacağım. Göremiyorum. Burada gördüm ben onu ya. Evet, bu şekilde arkadaşlar parkurumu da beğenenler. Bu şekilde arkadaşlar parkurumu da beğenenler.
Atarlar mı? Bitti bu arada. Ben süre dolmuş. Ben de diyorum bu niye çalmıyor? Bitti bitti.
Nerede?
Bitti bitti. İsmimi görürsün artık. Baba şarkı yaptı, ülkeyi salladı.
Burada değildin ama değil mi? Lan yürü git.
Bak.
Bab, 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 baba şarkı yaptı, ülkeyi salladı.
Abla admin abuse'u unuttuk.
Aa, bu elbiseni çıkar.
Hemen hemen bir ulan süren bitmiş. Bitti süren. Vallahi bitti. Oğlum.
Süreyi başlat.
<laughs> Dur tamam bekle. beş dakika var oğlum.
Tamam hadi beş dakika tut o zaman.
Arkadaşlar şimdi buradan da hemen diğer video olan admin abuse'e geçeceğiz. Saat gece iki olduğunda bitiren yak yani yapamazsam. <laughs> <laughs> Abi vallahi şans. Var ya, gezdiğim gezdiğim yerin farkı.
Ya yürü git. Burada da çıkış mı varmış? Ben de bir şey söyleyeyim mi? Burası ne kadar tenha diyordum. <laughs> Burada merdiven varmış.
Gezdiğim yerin gezdiğim yerin farkında bile değildim. Vallahi şansa.
Ya.
Konuşuyordum öyle, random gidiyordum.
Yukarı falan çıktı.
<laughs> Ve arkadaşlar bir de bulduk ve maçı dört üç yenmiş bulunmaktayız.
Hayır ya.
Eline sağlık Plindav.
Eşit oynamadık.
Eline sağlık.
Ya of ya. <laughs> Sen de nasıl?
Ee, Minecraft Manhunt öğreniyorum videosunun intikamını alamadı reis. Biraz sinirli.
<laughs>
Ve babayı tebrik ediyoruz.
Ezik.
Baba Minecraft yeni seriyi başlattı. YouTube'u salladı.
Bana bak bana.
Evet arkadaşlar, bu videoluk bizden bu kadardı. Discord sunucumuza ve açıklamada bulunan linklere göz atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Abone olmayı unutmayın he. A X.